Merhaba kendini seven insanlar. Bugün mevsimlik file kazak öreceğiz ve bunu da motif motif yapacağız. Çok basit, yirmi tane böyle motifimiz olacak. Önüne altı tane, arkasına altı tane, kollarına da dörder tane yapıp hafif böyle düşük kollu bir file kazak yapacağız mevsimlik giymek için. O yüzden mevsimlik bir ip aldım elime. Çok kalın olmayan yine ince bir ip aldım. Yine her zamanki gibi elimde yine dört numara bir tulip tığım var. Şimdi başlıyoruz. Bunun için sihirli daire yaptık. Ne yaptık? Şöyle bir düğüm attık. İçinden geçirdik. Sonra bu düğümümüz altta kalacaktı. Şimdi öncelikle şu orta kısmını yapacağız. Orta kısmından bükeceğiz. Bu böyle buruşuk gözüküyor çünkü ütülenmediği için. O yüzden bunu şey yapmayın. Şimdi bunun için sihirli dairemizi yaptık. İçinden geçirdik düğüm. Düğüm altta kaldı. Tut, şuradan çektiğimde bu arkadaş burada kalsın. İlk ilmeğim beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Sonra dört tane daha zincir çekiyorum ki şu ara mesafeleri olsun. bir, iki, üç, dört. Sonra başını iki kere doluyorum ki daha uzun bir trabzan olsun. Yani bakalım bunu kaçta çıkacağız. bir, iki, üç, dörtte çıktım. Şimdi dört zincir daha bir, iki, üç, dört. Başını iki kere doladım. Yine içinden geçtim. bir, iki, üç, dörtte çıktım. Yine dört zincirden on iki tane bundan yapıyorum. Kaç oldu? bir, iki, üç. Şu da dört. Şimdi iki tane başını doladık. Sonuncu on ikinci yapıyoruz. Ki böyle çok geniş. Biraz daraltalım. bir, iki, battım. Yine iki, üç, dörtte çıktım. Şimdi yine bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Burada kaç tane zincir çekmiştim? bir, iki, üç, beş. Beşincinin üzerine battık. Şöyle içinden geçirdik. Şimdi bakın orta göbeğimiz oldu. Böyle sıkıştırınca da böyle bir şey oldu. Güzel oldu. Şu çiçeğe benzedi. Şimdi ne yapacağız? Şuralarını yapacağız. Şunlardan dört tane yapmışız. Bakın bir, iki, üç, dört. Hep bunların her birinde böyle geniş ve delikli olmasını istediğim için başını iki kere doluyorum. Yani öyle ikili falan değil. Bayağı dörtlü trabzan gibi dörtte çıkıyorum. Şimdi hemen şuradan alıyoruz. Bir tane buradan sık iğne yaptım ki şu boşluğa bu ilmeği iletmiş oldum. Şimdi beş tane zincir. bir, iki, üç, dört. Hadi bu da benden olsun. beş. Başını iki kere doladım. Battım. Bakın burası çok önemli. Tamamen çıkmayacağım. iki, üç. Son ilmek elimde kaldı. İki kere başını doladım. bir, iki, üçte çıktım. Son ilmek yine burada kaldı. Başını doladım.
bir, iki, üç. Şimdi elimizde <clears throat> dört tane ilmeğimiz kaldı. Bu dördü tek seferde çıktım. Böylece bakın burası bir kere de birleşmiş, böyle badem gibi oldu. Sonra üzerine beş tane zincir atıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Sonra yine başını iki kere doladım. Bir sonraki e, boşluğa battım. Elimde bakın iki tane ilmek. Sonuncuyu çekmiyorum. Yine iki kere doladım. Hop. bir, iki, üç oldu. Son ilmek yine burada kalacak. iki kere doladım. bir, iki, üç ilmek kaç oldu? üç oldu. O zaman bir tane yapacağız. Yine doladık. bir, iki, üç. Şimdi ne yapıyoruz? Hepsini tek seferde geçip badem yaptık. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektik. Şimdi her bir boşluğa, yani toplamda on iki olacak şekilde bununla dolduracağız. Şimdi yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Ne yapıyorum? Sonuncuyu yapıyorum. Yani on ikinci bademimiz olmuş oluyor. bir, iki doladım. üçte çıktım. İlmek kaldı. Tamamen bitirmedim. Bakın bir, iki, üçte çıktım. Bitirmedim. bir, iki, üçte bittim. Şimdi bir, iki, üç oldu. Bir tane daha yapacağım. Dördüncü. Böylece. Şimdi tek seferde yaptım. Badem oldu. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir öncekinin şuradaki, şuraya görüyor muyuz? Bakın hepsini birleştirdiğim bir noktası var. Tam şuraya, yani şuraya batıyorum. Bakın hop battım. İçinden ilmeğimi çıkardım ve geçtim. Şimdi on bir tane zincir çekip her bir bademin üstündeki buraya batacağım. bir
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
zincir çektim. Bir sonraki bademi yine o birleştirdiğim yerine battım ve çıktım, birleştirdim.
bir, iki, üç, dört, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, on bir.
Sonra yine geldim. Bir sonraki bademin üstüne yine battım, yine birleştirdim. Her birinin üzerine böyle on bir tane yapacağım. Toplamda yine on iki tane bundan olmuş olacak. bir,
Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı.
Evet, şimdi sonuncuya geldim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şimdi yine bir önceki ilk battığım gibi bademin üstüne, burada üst üste gibi gelecek, hiç önemli değil. Önemi yok. Şimdi birleştirdim. Şimdi bakın şuradaki, şimdi ben burayı yaptım ilkte. İkinci sırada bunu yaptım. Şimdi üçüncü sırada bunu yaptım. Şimdi dördüncü sırada bu trabzanların zeminini yapacağız. Bunun için bakın aralarda birleştirmelerim, aralara da trabzanım var. Şimdi ilk önce trabzanla başlıyorum. Yine buraya beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Sonra ara boşluğu, yani trabzan zemini bir, iki, üç, dört tane daha zincir çektim. Toplam dokuz oldu. Şimdi buradan sayıyorum. on bir yaptım ya, beş bu tarafta, beş bu tarafta kalacak. on. Bir tane de ortadakine batacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Demek ki bu tam ortadakiymiş. Altıncıya battım, birleştirdim. Şimdi burası yarım. Şimdi buraya sekiz tane zincir çekiyorum. bir,
iki biraz geniş geniş çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi,
sekiz zincir çektim. Şimdi yine bunun ortasındakine batacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Altıncıya batıyorum. Çünkü ben bunlara on bir tane zincir çekmiş idim. Bir daha sekizli yapacağım. Geniş olandan yapacağım yani. Artık çünkü kare şeklini veriyorum. bir,
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
sekiz. Şimdi yine beşten sonra altı, bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zincirin koluna batıyorum. Kol bulalım. Bulduk. Şimdi iki tane oldu. sekiz. Bir tane şimdi buraya ortaya direk yapacağım. Köşenin direğini. O yüzden dört tane zincir çekiyorum. üç, dört. Sonra başını iki dolayıp buraya batıyorum. Bakın şöyle biraz önceki bademin tepesine batmıştık. Odaklı bakayım. Heh. Şimdi bu battığımız yerin ortasına batıp yine dört kere de çıkacağım. bir, iki, üç, dört. Bu benim şu an köşenin direği oldu. Şimdi yine dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Sonra da şimdi buradaki on bir zincirin ortasına, yani altıncıya batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şu benim altıncı zincirimin koluna battık. Şimdi sekiz tane zincir. Yeniden iki tane sekiz zincir yapacağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Geldim. Direkt mirek yapmadan direkt ortaya batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya battım.
Şimdi sekiz tane zincirimizi çektik. Yine ortaya battık. Sona geldiğimizde gördüğünüz gibi artık burada bizim o beş yapıp dört yaptığımız, yani yine köşe direk var. Yani yine bir, iki, üç, dört zincir yaptığım, yapıp buradan da bir, iki, üç, dört, şöyle buradan beşinci zincire yine batıp gördüğünüz gibi bak şimdi ne oldu bu? Bu şimdi şöyle bir şey oldu. Buralar köşeleri olacak. Tamam mı? Böyle bir şekilde oldu. Tam bu direklerin olduğu yere geldiğimizde hepsine batacağız, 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 batacağız. Bu iki dolamalı dörtlü trabzandan tam köşeye araya dört zincir çekip yine batmaya devam edeceğiz. Tam köşeye geldiğinde yine dört zincir çekip bu direğin üstüne geldiğinde yeniden aynı yanına devam edeceğiz. Sonra bunu açtığımızda böyle diktiğimizde gergin böyle bir kare olacak. Şimdi hemen göstereyim nasıl burayı da çıkıyoruz. Şimdi hemen bir yandakine battım. Üstüne zincirin bakın. Buradan zinciri yürüttüm. Şimdi ben buradayım. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bu ilk trabzanım düşün. Sonra iki üzerine doladım. Hemen yanındaki zincire battım. Çıktım. Çıktım. Bir daha iki kere doladım. Şimdi köşeye gelinceye kadar bunu gideceğiz. Ama buraya bayağı bir trabzan olacak. En uzun sürecek kısım burası. Evet, şimdi şu direğe yaklaştım bakın. Hop battım. Çıktım. Şimdi bakın buraya geldim. Şimdi bu direğin üstünde iki tane içinden çıkıyor. Bu taraftakine batıyorum. Sonra bir, iki, üç, dört tane zincir çekip sanki hiç o zinciri çekmemişim gibi yeniden yanından devam ederek devam ettiriyorum. Böylece bu bizim köşemizi oluşturmuş oluyor. Bakın artık burası bizim köşemiz olacak. Aynı şekilde diğer direğe kadar, bakın nerede diğer direğim? Şu direğe kadar aynı işlemi yapıyorum. Ondan sonra diğerinde de aynısını. Böylece bitireceğiz. Şimdi bakın buradan başladık. Buraya tam tepesine geldiğimde dört zincir çektik. Sonra yine dibinden batmaya devam ettik. Geldik yine bütün her bir zincirin üstüne battık, battık, battık. Yine tam direğe geldiğimizde dört tane zincir çektik. Sonra yeniden aynı dibine batmaya devam ettik, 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 ettik. Yine böyle bakın artık bunlar benim köşelerimi oluşturmuş oluyor. Şimdi sona geldim. Sonda da yine hala aynı işlemi yapıyorum.
Bu arada bu da çabuk biten bir şey ya. Öyle. Yani biraz şu son sıra uzun sürüyor ama böyle geniş geniş yapıldığı için örmesi keyifli. Yani teyzeler torunlarına örebilir. Gençler kendilerine örebilir. Tam mevsimlik, herkes gördüğünde hmm, pek de güzelmiş diyeceği, milletin gözünün kalacağı bir şey. Şimdi yine köşeye geldim bakın. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Buradan en uçtakine battım. İçinden geçirdim. Kilitledim bir zincirle ve bitti. Sonra da bunun ipini kesiyorum. Benim ipim kısa kalmış. Böyle içinden çektim. Bakın bu da oldu.
Hemen bir güncelleme ekliyoruz. Kollara sekiz tane demiştik, yani dörder dörder demiştik ama dört tane yaptığımızda kollarda kısa kaldığı için kollara altı, öne altı ve arkaya altı. Kollara altı altı on iki, öne altı, arkaya altı on iki, toplam yirmi dört parçaya ihtiyacımız var. Hadi gelin dikime geçelim.
Gördüğünüz gibi crop'umuzu diktik ve muhteşem oldu. Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz.